Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Salih ve şey var, Eray. Beraber şey oynayacağız. Adı neydi?
Run to Facility.
Tamam. Onu oynayacağız işte arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ben bir tane gizli yer buldum burada. Gelin benimle.
Tamam. Gizli yer mi? Neresi?
Şimdi arkaya doğru
Evet.
Gizli yer bulmuş, oraya gidiyor la.
Ay ben çok az zıplıyorum. Oha. Burada bir yer. Ay.
Yuh.
Ay burası ne? Abi. <laughs>
Abi.
Çok fena bir yer burası.
oraya gidiyor.
<laughs> Ana labirent bu. Buradan gidelim. Bir oyun bu.
Beni bekleyin.
Ayrıca oyun başlamaz.
Sağ bir sola döndünüz lan.
Oh! Ama ne yapmış ya?
Solaymış lan.
Burada oyunlar var, dur. Ana basamıyorum. Gelsene.
Ya çık lan önümden, göremiyorum. Oo.
Artık.
Aa.
<laughs> Gidiyorum. Ama
Nasıl gizli yer?
Güzel. Güzel.
hilleyi yeniden açmaya çalışacağım.
Bu gizli yer için sizden bir like istiyorum.
Tamam mı? Hileyi yeniden aç. Açmayı deneyeceğim ya ben. Açmayı deneyeceğim, bekle.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Allah.
Değil mi?
Evet. Bu arada benim çıkmam gerek. Burada bunun için geldim. Çünkü biraz şarjım var. Benim gitmem gerek. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Size iyi eğlenceler.
Salih gel biz oynayalım.
Tamam. Herhalde gidiyor aramızdan. Ben bu hileyi çalıştıramayacağım herhalde. O yüzden sıkıntı biraz.
Çok.
Konuşabilirim.
Salih dışarıya çık, gel oynayalım. Hile yapmadan.
O kadar var.
Ya. Ah, tamam. Allah Allah.
Gel.
Ne olur lan?
Katiller söylesin kendine. Tamam mı?
Başladık.
Abim sever.
Ben de seviyorum.
Abi
Ne oldu bana?
Salih sen bir mi oldun?
Bana ne oldu ya? Bana ne oldu? Ama her şey oyunda katil olan oyundan çıktığı için biz yendik.
Ana.
Bu adam
Bir şey diyeceğim, ben tavanda kaldım. Bir reset çekeceğim dur. Aha.
Bakın.
ben maalesef gelemiyor.
Reset de gidiyor. Maalesef ben de tavanda kaldım. Salih beni görüyor musun?
Ay.
Evin içinden bak. Yukarıya. Gir.
Emre. Bize çok da gelmiyor da. O çok da anlayamıyorum.
Salih evin içerisine gir ve yukarıya bak.
Abi doğru bak. Ben bir tane yer buldum.
Tavanda kaldım, tavanda.
Ne yapacağız şimdi?
Başlayana kadar bekleyeceğim, ne yapacağım? 12 saniye var zaten.
Bak. Bak. Ne yapıyorsunuz ya? Neredesiniz siz? Adem şu orada da abi siz neredesiniz? Gizli yerdesiniz.
Bir şey diyeceğim, ben yukarıda kaldım ya. Evin içine gir.
Ha?
Evin içine gir bir.
Evde misiniz?
Tamam.
Aa,
Aa, doğdum.
yukarıda kalmış. Abi yok hesabım ben.
Salih'le ben Survivor'ız arkadaşlar.
Fixture var yanımda. Bekle.
Lan yanımda bilgisayar varmış ya.
Söyleyeceğim ben. Şey, kaç.
İyi mi?
E'ye basacaksın.
Allah verdi.
Çalış babam çalış. Maaş almam lazım.
<laughs> Hata verdi.
Çalışayım. Ne oldu la?
Aa. Hani şey var ya.
Allah. Ay Allah.
Ben oraya bakmıyordum.
Beni kaç. Geliyor abi.
Aha.
Katil geliyor. Aa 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 görünmez. Görünmezlik özelliği almış.
Kaç kaç kaç.
Aa, ölüyorum.
Vuruldum Salih.
Abi.
Abi ne atıyor, ne atıyor? Salih beni kurtarman lazım, tamam mı?
Abi çok karanlık. Abi burada böcek mi var? Abi ne oluyor?
La bana ne oluyor?
Ne oluyor? Çok korkunç bir yer.
La dol çabuk dol.
Öyle çok korkunç bir yer.
La dol la dol.
Aa, kaç.
Hayır. Ay. Bak.
<laughs> Kaçtın.
Allah kapatalım.
Bekleyin.
Kaç kaç.
Kaç. Abi geliyor. Geliyor. Geliyor.
Bak.
Space'e de basamıyorum ya.
Ay.
Arkadaşlar bak ben de biraz
Adamı. Ay.
Aa, ne oluyor lan? Abim getiriyor.
Salih kurtar beni.
Allah ne diyeyim abi, koş kaç. Allah'ım iki tane kişi var abi, bir tane.
Ah.
Allah. Nerede abi bunlar? Yukarı kalk. Uyuyor orada. Abi kaç orada. Aa, tamam yukarıdasınız. Gördüm size. Ben bilgisayar eklemem lazım.
Bana az önce
Kim kurtardı la beni?
herhalde duvarın arkasından kurtardı.
O kadar da değil yani.
O kurtarabilir. Eğer çok yakınsa kurtarabilir.
Bak yine yakalandım. Çok yavaş ilerliyor ya bu karakterim.
Ben nereye gidiyorum?
Birazcık
Eğer adam sizi kurtarır mı bilmiyorum ama. Ve neredesiniz?
Ya yine yapıştı.
Oh, birisi dondu mu?
Ya ben oynayamıyorum.
Allah.
Salih kaç, adam yanında.
Abi, kaç, abi geliyor.
Sonra bak.
Var ya.
Salih gece yeniden oynayalım mı?
Boş ver şimdi, dur. Kesin ben gittim de.
Burada kaldım.
Salih çabuk olman lazım. O buz adamı gör git al kurtar.
Allah.
O buz adamı
Tam yere geliyorum.
ölüyor, ölüyor, emri az oluyor.
Salih ben gidiyorum, hayırlı işler.
Tamam.
Bay bay.
Tamam kanki. Ben bilgisayarla ekleyip seni belki yenebilirim.
Salih seni izliyorum.
Ekleyeyim de. Abi nasıl başlıyoruz?
Ne oldu la?
Sen kaybettin ya.
Ha doğru.
Tamam oh be.
Kapatalım.
Hata vermedi.
Hı.
Oraya attım.
Salih'i izliyoruz arkadaşlar. Salih ünlü olduğunda ne diyeceksin?
Allah ekleyemedim be. Ya ben bu oyunda çok da pro değilim ama ya.
Bilgisayar Salih kanka.
Çok zor abi. Güzel şimdi. Ekle artık şu bilgisayara.
Az kaldı, hadi ucunda kaldı.
Allah'ım. Allah adam geldi, adam geldi, adam.
Adam geldi. Kaç. La ucunda kalmıştı ya.
Adam kaçıyor, adam kaçıyor, adam. Oğlum, ben buradan geçiyorum.
Görürsün.
Kaç kaç kaç.
Şimdi gel bakalım. Bunu eklemeye devam ediyorum.
Bunlar bağlısın. İki tane bilgisayar buldun.
Bunu da hallettik mi?
Ben gelirse üstüne atlarım yani.
Bende ne oluyor?
Sadece seninle bir kişi kaldı.
Ben zaten gittim belli.
Çünkü zaten öldüm ki.
Evet arkadaşlar, Salih yakalandı. Salih ne diyeceksin?
Salih'in kalbinden tutuyor adam.
Salih konuşsana. Salih. Konuş biraz Salih.
Salih. Salihçi.
Eray sus.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Salih de yerden yakında gidecek.
Nereye?
Benim var. Baksana, görmüyorsun halini.
Salih, ölmek nasıl bir duygu?
Konuş da biraz Salih. Salih hattan gitti. Salih de gitti. Dur bakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ben niye hala noob oynuyorum bilmiyorum. Hadi görüşürüz.